Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle patates oyuncağı yapıyoruz. Bakalım nasılmış.
Hadi bakalım Larisa'cığım, çok heyecanlıyız.
Hadi yapalım.
Hadi yapalım. Wow.
Ama bununla aynı harfleri birleştirme.
Arabaları park ediyorsun galiba ama üzerindeki harflerle aynı yeri olması gerekiyor. Doğru mu?
Evet doğru. Bakın mesela ben yaptım.
Bakalım bir tane. Arabaların üstündekiler büyük harfler. Park yerindeki harfler küçük harfleri.
Evet.
Eşleştirme yapıyorsun galiba burada.
Bakın bu doğru mu?
Doğru. Harikasın.
Bu doğru mu? Tamam.
Bakalım.
Doğru mu? Tamam.
Yanlış.
Tamam.
U'yu T'ye park etmişsin Larisa.
Bu?
Doğru mu sence o?
Hayır.
<laughs> Çabuk onun doğrusunu bul.
Tamam merak.
Acaba nerede bunun doğrusu?
Siz galiba meraklı Nuriye'siniz. <laughs>
Ne dedin, ne dedin?
Yok bir şey demedim.
<laughs> Evet, Larisa Hanım şimdi bulabilecek mi bakalım büyük T harfini?
Çık buraya. YouTube.
Büyük T bulmalısınız Larisa Hanım.
Aa bu B.
Evet, o B.
T. T.
Oy. <laughs>
<laughs>
Videoda hapşırdım.
Evet ama çok komik değil.
Değil mi?
Evet hiç komik değil.
Olabilir değil mi anneciğim?
Evet olabilir.
Teşekkür ederim.
Gelsin. Gelsin.
Aa, ben gördüm büyük T'yi.
Nerede?
İşte tam da şurada. Bence sen de gördün. Gösteriyorum. Dırırı. Yeşil arabanın üstünde. Evet, onu hemen T sesine götürelim. Ve park edelim.
Annemin harfi T. Tuğçe.
Evet, harikasın Larisa'cığım. Çak bakalım. Harikasın.
Hadi şimdi bunu götürelim. Bununla hangisini buldum? <laughs>
Evet, bu oyuncağımızı da tanıttığımıza göre arkadaşlara ne diyoruz Larisa?
Bay bay arkadaşlar. Videoya abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir de şimdi.
Allah, Larisa geliyor arkadaşlar. <laughs>